Herkese merhaba. Audi markasının yeni Q3 modeli Türkiye'de satışa çıktı. Yeni Audi Q3, Audi'nin kompakt SUV sınıfındaki güçlü varlığını 3. nesil versiyonuyla daha da ileriye taşıyor. Tasarım, dijitalleşme, konfor ve sürdürülebilirlik ekseninde baştan aşağı yenilenen model, markanın en güncel teknolojilerini kompakt SUV formunda bir araya getiriyor. Yeni Audi Q3, bir önceki nesline göre büyüyen boyutlarıyla daha iddialı bir SUV karakteri sergiliyor. Uzunluğu 46 mm artarak, genişliği 10 mm büyüyerek iç mekanda daha fazla yaşam alanı sunarken, yüksekliğin 10 mm azalması sayesinde ağırlık merkezi yere biraz daha yaklaşıyor. Bu da aracın sürüş dinamiklerini ve yol tutuş dengesini güçlendirerek sportif sürüş karakterini destekliyor. Audi'nin modern SUV kimliğini yansıtan yeni Q3, güçlü oranları ve keskin hatlarıyla dikkat çekiyor. Geniş altıgen single frame ön ızgara ve yatay hava girişleri araca atletik bir duruş kazandırırken, ince far yapısı aerodinamik çizgilerle bütünleşerek dinamik bir ön yüz oluşturuyor. Yandan bakıldığında belirgin omuz çizgisi ve geniş çamurluk kemerleri, Quattro genlerinden izler taşıyan kaslı bir görünüm ortaya koyuyor. Arka bölümdeki dijital OLED farlar ve yatay ışık çizgisi ise modern ve karakteristik bir görünüm sağlıyor. Yeni Q3, 10 farklı gövde rengi ve 18 ila 20 inç arasında değişen jant seçenekleriyle kişiselleştirme imkanı sunuyor. Türkiye'de satışa sunulan versiyonlarda Advanced paketiyle 18 inç, S-Line paketiyle 19 inç jantlar opsiyonel olarak tercih edilebiliyor. Ayrıca S-Line paketinde yer alan sportif tampon tasarımı ve siyah dış kaplama detayları Q3'ün dinamik ve güçlü duruşunu daha da vurguluyor. Yeni Audi Q3 kompakt SUV segmentinde ilk kez opsiyonel olarak dijital Matrix LED farlarla donatılabiliyor. Üst segment modellerden aktarılan bu teknoloji 25.600 mikro LED'den oluşan mikro modüller sayesinde yol koşullarına göre aydınlatmayı dinamik biçimde uyarlıyor. Far sistemi sürüş esnasında şerit takibi ve yönlendirme ışıklarını optimize ederken kötü hava koşullarında da otomatik uyarı fonksiyonlarıyla güvenliği artırıyor. Arka bölümde 36 segmentli opsiyonel dijital OLED farlar kişiselleştirilebilir ışık imzalarıyla öne çıkıyor. Kullanıcılar MMI ekranı üzerinden 4 farklı ön ve arka far imzası arasında seçim yapabiliyor. Ayrıca eve geliş ve evden ayrılış senaryolarında farklı ışık animasyonlarıyla görsel bir deneyim yaşatıyor. Yeni nesil Q3'ün iç mekanı tamamen dijital bir sürüş ortamı sunacak şekilde yeniden tasarlandı. Sürücü odaklı kokpitte 12.8 inçlik MMI Touch ekran ve 11.9 inç Audi Sanal Cockpit Plus standart olarak yer alıyor. Yeni direksiyon mimarisi sayesinde vites kolunun direksiyonun sağ tarafına taşınması orta konsolda daha geniş bir alan yaratıyor. Kabin genelinde kullanılan yumuşak dokulu yüzeyler, ambiyans aydınlatma paketinde sunulan 30 farklı renk seçeneğiyle modern bir atmosfer oluşturuyor. Kapı panellerinde lazer kesimli ışıklı kumaş detayları iç mekana özgün bir karakter katıyor.
Q3'te konforu artıran bir diğer unsur yüksek akustik izolasyon. İlk kez ön yan camlarda ses yalıtımlı cam teknolojisi sunuluyor ve bu sayede otoyol sürüşlerinde iç mekan sessizliği önemli ölçüde artırılıyor. Opsiyonel Sonos Premium ses sistemi 12 hoparlör ve 420 Watt amfi gücüyle 4 farklı ses profili, konser, lounge, nötr, podcast arasında seçim imkanı sağlıyor. Sürdürülebilirlik konusunda da önemli adımlar atan Audi, Q3'te zemin kaplamalarında ve döşemelerde geri dönüştürülmüş materyallere yer veriyor. Döşemelerde kullanılan kumaşların yaklaşık %45'i geri dönüştürülmüş pet şişelerden üretiliyor. Paspaslarda ise geri dönüştürülmüş balık ağlarından elde edilen Econyl lifleri kullanılıyor. Yeni Audi Q3 Türkiye'de 1.5 litrelik TFSI 150 beygir motor seçeneğiyle satışa sunuluyor. 250 Nm tork üreten bu motor 7 ileri S-Tronic otomatik şanzımanla kombine ediliyor ve önden çekişli sürüş sistemiyle dengeli bir performans sunuyor. Q3 SUV sıfırdan 100 km hıza 9.1 saniyede ulaşıyor ve azami 209 km hıza çıkabiliyor. Sönümleme kontrollü süspansiyon sistemi, sürüş moduna göre süspansiyon sertliğini otomatik olarak ayarlayarak hem şehir içi konforu hem de sportif sürüş dinamiklerini destekliyor. Audi Drive Select sistemi Efficiency, Comfort, Dynamic, Balance, Individual olmak üzere 5 farklı sürüş modu sunuyor. Yeni Audi Q3, güçlü ve dengeli oranları, yüksek teknolojiye sahip aydınlatma sistemleri, dijitalleşme odaklı iç mekan mimarisi, sürdürülebilir malzeme kullanımı ve verimli motor yapısıyla premium kompakt SUV segmentinde standartları yeniden belirliyor. Şehir içi çevikliğini uzun yol konforuyla birleştirerek Audi'nin daha dinamik, daha dijital, daha Audi felsefesini somutlaştırıyor. Yeni Audi Q3, 4.018.796 TL'den başlayan fiyatlarla Kasım ayı itibariyle Türkiye'deki Audi yetkili satıcılarında satışa sunuluyor. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.